İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli kentteki koronavirüs durumu hakkında ERTV özel açıklamalarda bulundu.
50 arası günlük pozitif vakamız oluyor. Yine vefat eden vatandaşlarımız son 1,5 ay içerisinde
Kentte daha önceleri günlük vaka sayısının 10-15 civarı olduğunu ancak şu anda 40-50 civarında seyrettiğini kaydeden Bentli, şu ana kadar 30'dan fazla insanın koronavirüsten hayatını kaybettiğini ifade etti.
10-15 vaka civarı pozitif vaka saptıyorken şu an maalesef 40-50 arası günlük pozitif vakamız oluyor. Yine vefat eden vatandaşlarımız son 1,5 ay içerisinde 1,5 ay öncesine kadar 21 iken şu an maalesef 30'un üstünde vefatımız var. Yaş ortalamaları bunların, bu hastalarımızın, vefat eden vatandaşlarımızın 75 civarı. Tabii ki sadece 75 yaş üstü vefat ediyor gibi bir algı da oluşmasın. Çünkü 57 yaşında vefat eden vatandaşımız da vardı maalesef.
Hastanelerde şu anda 85 vakanın tedavi gördüğünü kaydeden Bentli, aktif vaka sayısının ise 500 olduğunu sözlerine ekledi.
Hastanelerimizde 85 vaka yatıyor. Bunun 8 tanesi yoğun bakımda, 2 tanesi solunum cihazına bağlı entübe dediğimiz vaziyette. Yine evlerde takip ettiğimiz hastalarla beraber aktif vakamız şu an 500'ün üzerinde. Toplamda da 1500'e yaklaştık. Malatya genelinde ta 15 Mart'tan bu yana tespit ettiğimiz pozitif vaka sayısı.
Bentli yaklaşan Kurban Bayramı öncesi vatandaşlara uyarılarda da bulunarak bayramda tedbirlerin elden bırakılması durumunda vaka sayısının ciddi oranda artabileceğine dikkat çekti.
Telefonla veya görüntülü görüşerek bayramlaşmalarını öneriyoruz. Tabii ki anne babamızı gidip göreceğiz. Ama burada da dikkat etmemiz gereken en önemli konu yine sosyal mesafe. Yani el öpmeden, el hijyenimize dikkat ederek ve maskeyle yakınlarımıza bayramlaşmaya, sadece birinci derece yakınlarımıza, anne baba veya belki gitmemesi gerekir belki vatandaşlarımızın ama kardeşlerimize. Onun dışında toplu ziyaretler olmamalı, toplu yemekler olmamalı ki inşallah bir sonraki bayramları daha güzel geçirelim.
Kurban kesimi sırasında da bir hayli dikkatli olunması gerektiğini işaret eden Bentli, özellikle kesim sırasında kesimi yapan kişinin maske takması ve elini iyi dezenfekte etmesi gerektiğini söyledi.
Tabii ki virüs inaktif oluyor, yani bulaşma riski olmuyor ama kurbanı kesen kasabın eğer varsa virüsü, tabii ki semptomsuz çok fazla vaka olduğu için bilmiyoruz. O konuşurken, aksırırken veya öksürürken etin üzerine bulaş olabilir. Yine o eti biz mutfağa götürdüğümüzde, işte doğradığımızda veya elimizi sürdüğümüzde yine elimizi de burnumuza, ağzımıza götürdüğümüzde tabii ki bulaş riski oluyor. Ama bulaşlı bir etin pişirilmesiyle tabii ki virüs inaktif oluyor. Böyle bir bulaş söz konusu değil ama burada da el hijyenine dikkat edersek, etimizi mutfağımıza getirdiğimizde Doğradıktan, dolaba bıraktıktan sonra elimize çok dikkatli bir şekilde suyla sabunla yıkadıktan sonra 20-30 saniye, her zaman söylendiği gibi biz de ifade edelim. Daha sonra rahatlıkla etimizi pişirip yiyebiliriz. Öyle bir bulaş söz konusu değil.